Aynen. Ses veremiyoruz mu bu beat'e ya biraz? Ey Benito Mussolini, ey gayet yüce, İtalyanlar başvekili muhterem düce. Duyduğum ki yelkenleri edip de fora, gelecekmiş orduların yeşil Bosfor'a. Buyursunlar bizim için savaş dünündür. Din Arap'ın hukuk sizin harp Türklüğündür. Açlar nasıl bir istekte kosarsa aşağı, Türk eri de öyle gider kanlı savaşa. Hem karadan hem denizden ordular indir. Çarpışalım en doğru söz süngülerindir. Kalem fırça mermi nedir birer oyuncak. Şaheserler süngülerle yazılır ancak. Çağrı Bey'le Tuğrul Bey'in kurduğu devlet, İtalyalı melezlerden üstündür elbet. Bizim eski uşakları al da yanına. Balkanlardan dürü yürü er meydanına. Çelik sırtlı kartalları göklere saldır. Fakat zafer sizin için söz ve masaldır. Dirilerek başınıza geç dese de Sezar, yine olur Anadolu sizlere mezar. Böyle.
Abugat yapıştır. Geldi.
Aynı bir tabii.
Aynı beat'e değil. Beat'i değiştirin.
Bu bir şiirdi bu arada, Nihat Atsız.
Nihat Atsız mı?
Evet, edebiyat eski iki tane Dünya Savaşı görmüş bir
Vay be.
Tamam şiir mi baba?
şairimiz. Evet, kendisi iki Dünya Savaşı görmüş bir şairimiz, Türkçü, edebiyatçı.
Süper ya, süper vallahi. Süper, ağzına sağlık vallahi aynen.
Doğaçlama mı?
Onun şarkısını rap'e çevirdim.
Şu an doğaçlama mı bekleniyor?
Allah rahmet eylesin.
Doğaç.